Minimalizm, Türkçe'de sadeleşmek olarak karşılık bulur. Bu sadeleşme niceliktedir. Nicelikteki sadeleşme ile niteliği ön plana çıkarma hedeflenir. Minimalizm halen gelişmekte olan bir kavram. Belirli kuralların olmasına rağmen ve çok keskin sınırları yok. Sınırlarının olmaması da herkesin kendine göre şekillendirebileceği, istediği zaman istediği kadar uygulayabileceği ve yavaş yavaş yumuşak bir geçiş yapabileceği bir yaşam tarzı. Bir yaşam felsefesi olarak insanın kişisel gelişimine, ruhuna, fiziki yaşam koşullarına kattığı dinginlik ve değer açısından önemli ve benimsenebilir bir kavram. Minimalist ise bu akımı hayatına fiziki yaşam alanından giyim kuşamına, sosyal yaşantısından iç dünyasına kadar yansıtan ve hayatı minimalist bir düzen içerisinde yaşayan kişiye denir. Minimalist olmak istiyorsanız yaşam alanınızda kullanılmayan her şeyden kurtulun. Aldığınız her yeni bir eşya, giysi, aksesuara karşılık olarak eskilerden birinden vazgeçin. Akıllı telefonlardan, sosyal medyadan bir süre uzaklaşın ya da olabildiğince sınırlı düzeyde kullanmaya çaba gösterin. Kaliteli zaman geçirebildiğiniz insanlarla daha sık bir araya gelin. Mükemmel diye bir şey yoktur. Mükemmele ulaşmaya çalışmak detaylar arasında boğulmak demektir. Hata da yapın, düzeltirsiniz. Minimalist yaşam ile gerçek ihtiyaçlarınızın farkına varırsınız. Doyumsuzluk yerini tatmine bırakır. Gereksiz harcamalardan kurtulmak maddi anlamda yükünüzü hafifletir. Zihninizdeki fazlalıklardan kurtulmak daha huzurlu ve daha sakin olabilmeyi beraberinde getirir. Sizi durduran, yavaşlatan her şeyden kurtulup çok daha özgür hissedersiniz. Hayatlarımıza getirdiğimiz sadelik bizi varmak istediğimiz noktaya yormadan çok daha kolay ulaştırır.